Herkese merhaba arkadaşlar. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde yapmış olduğu çevrim içi denemesi fen soru çözümüyle karşınızdayım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Göktürk, Kaan ve Oğuz yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın farklı yerlerinde tatil yapacaklar. Tatil yapacakları yerler dünya üzerinde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Burada hemen ne yapıyoruz? Her zamanki gibi güneşten dünyamıza doğru bir ışın çiziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir diklik söz konusu. Demek ki kuzey yarımküreye, yani Kaan'ın olduğu yere arkadaşlar güneş ışınları dik geliyor ve yaz mevsimi yaşanıyor. Ve bu arada Kaan gündüz bölümünde, Göktürk ise gece bölümünde, Oğuz ise güney yarımkürede olduğundan kış mevsimini yaşamaktadır. Hemen hangisi yanlıştır diyor soruda. A. Kaan Oğuz'a göre güneş ışınlarını daha dik alan bir yerde tatil yapacaktır. Evet, Kaan Oğuz'a göre doğru arkadaşlar. Göktürk güneş ışınları doksan dereceye yakın alan bir yerde gece saatlerinde tatil yapacaktır. yirmi bir Haziran dediği için evet, burada bu şu anda gösterilen şekilde Göktürk gece tatil yapacak. C. Oğuz tatil yapacağı yere giderken kışlık kıyafetlerini yanına alacaktır. Evet, az önce söyledim. Oğuz kış, yani güney yarımkürede. D. Göktürk'ün tatil yapacağı yer Kaan'ın tatil yapacağı yerden soğuktur. Evet, bu seçenek yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde K ve L bölgelerinde hava hareketleri gösterilmiştir. Evet, soruda gördüğünüz gibi alçaltıcı bir hava hareketi görüldüğü için K bölgesinde burası yüksek basınç alanıdır. L bölgesinde ise yükseltici bir hava olduğundan alçak basınç alanıdır. E, yorumlamaya devam edersek K bölgesi yüksek basınç alanı olduğu için daha soğuktur. L bölgesi daha sıcaktır K'ya göre. Aynı zamanda L bölgesinde hava yükseldiği için yukarıda e, bulut oluşumu görülebilir arkadaşlar. E, K bölgesinde ise yağış daha fazla olur genelde. Birinci öncülümüz K bölgesi soğuk, L bölgesi sıcaktır. Evet, az önce söyledim. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz L bölgesinde bulut oluşumu gözlenmez. Evet, yanlış, çünkü yükseltici hava hareketi olduğundan burada bulut oluşumu görülebilir. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüz K bölgesinde yağış miktarı L bölgesine göre genellikle daha fazladır. Ee, öncülümüz de e, doğrudur. Bundan dolayı cevap B seçeneği, yani bir ve üç.
Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü sorumuz biyoteknoloji sorusu. Biyoteknoloji uygulamaları, ürünlerin besin değerini artırma, ürünlerin raf ömrünü uzatma, bitkilerin bazı hastalıklara karşı direncini arttırma. Fen bilimleri dersi ödevi olarak biyoteknolojik uygulamalarla ilgili poster hazırlayan Bahadır, aşağıdaki örneklerden hangisini postere eklerse hata olur? Evet. O zaman biyoteknoloji olmayacak arkadaşlar. Yapay organ üretimi, evet, biyoteknolojide var. Işık saçan tütün bitkisinin elde edilmesi, ateş böceklerinin genleri tütünlere aktarılarak sağlanıyor. Doğru. Domates tohumlarının çimlendirilmesi, burada gördüğünüz gibi herhangi bir biyoteknolojik durum yok. Bataklık ve gölleri temizleyen organizmaların üretimi, evet, bu da biyoteknoloji çalışmalarından bir tanesidir. Ama C seçeneği bu e, biyoteknolojik uygulamalar arasında yoktur. Onun için doğru cevap C seçeneği. Evet, dördüncü sorunun çözümüne geçiyoruz. Sema öğretmenin fen bilimleri sınavında sorduğu sorular ve öğrencilerin cevapları aşağıda verilmiştir. Fen bilimleri sınavı. Adaptasyonlar canlıların yaşama şansını arttırır mı diyor. Evet, arttırır. Doğru. Adaptasyonlar canlıların üreme şansını arttırır mı? Evet. Çünkü adaptasyonun tanımı biliyorsunuz. Canlıların yaşama ve üreme şansını arttırmadır arkadaşlar. Adaptasyonlar kalıtsal mıdır? Evet, kalıtsaldır. Adaptasyonlar biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunur mu? Evet, bulunur. Yani bütün soruların cevabı evet olacak. Gördüğünüz gibi Asena bütün sorulara evet cevabını vererek yüz tam puan alması gerekir. Burada iki üç seçenekte yüz tam puan var. Hemen devam ediyorum. Burada Gökçe iki tane evetle elli puan almış. Gökçe'nin elli puan aldığı gördüğünüz gibi A seçeneği ve D seçeneği. Ee, Ay Hatun üç evetle yetmiş beş puan alacak. O da gördüğünüz gibi sadece A seçeneğinde var. Doğru cevap A seçeneği. Evet arkadaşlar, beşinci soruyla devam ediyoruz. D N A'nın kendisini eşlemesiyle ilgili bir soru. Bir, D N A'nın eşlenmesinin amacı kalıtsal bilgileri nesilden nesile aktarmaktır. Evet, bu öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz hücre bölünmesi tamamlandıktan sonra meydana gelir. Tabii ki yanlış. Çünkü sonra değil, önce olması gerekiyor. Onun için bu öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Eşlenme adenin karşısına guanin diyor. Evet, gördüğünüz gibi adenin karşısına her zaman eşlenmede timin gelir arkadaşlar. Onun için bu öncülümüz de yanlış. Doğru cevap A seçeneği olur. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Bezelyelerde çiçeğin yanda olma geni çiçeğin uçta olma genine baskındır diyor. Evet, dikkat edelim. O zaman çiçeğin yanda olma genini büyük A harfiyle gösteriyor isem çiçeğin uçta olma genini ise küçük A harfiyle göstereceğim. Bu durumda gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve üçüncü çaprazlamalar yapılmış. Üçüncü çaprazlamaya lütfen dikkat edin. Çünkü ikisi de uçta. Yani çekinik karakterler çaprazlanmış. Her ikisi de küçük a, küçük a şeklinde olacak.
Bu tür sorularda yanda olma, yani baskın karakter bize çok fazla ipucu vermez. Çünkü yan, yanda olma durumu iki tane genotipi içerir. Hem büyük A büyük A yani homozigot, hem de büyük A küçük A yani melez durum olduğundan bize çok fazla ipucu vermez. Ancak çekinik karakter küçük a küçük a olduğu için, tek bir seçenek olduğu için bize ipucu verir. Burada diyor ki hangisi kesinlikle doğrudur? Birinci ve ikinci çaprazlamalar sonucu oluşacak bezelyenin fenotip çeşitleri aynıdır. Bakıyoruz. Evet, fenotip çeşidi olarak e, ne olur? Her ikisi de baskın karakter ortaya çıkarır. B seçeneği birinci ve üçüncü çaprazlamalar sonucu oluşacak bezelyenin genotip oranları aynıdır. Evet, bu da yine e, olabilecek bir durum. Çünkü kesinlikle diyor. Ancak C seçeneğine baktığımız zaman üçüncü çaprazlama sonucu oluşacak bezelyelerden çiçeğin yanda olma fenotipi bezelye oluşmaz. Evet, çünkü bu çekinik bir karakter. Çekinik karakterlerin çaprazlaması sonucu baskın bir karakter ortaya çıkmaz. Bu kesinlikle doğru bir bilgidir. Doğru seçenek C seçeneği. Evet, yedinci soru. Yukarıda eşit bölmelendirilmiş kap H seviyesine kadar sıvıyla doldurulmuş ve masa üzerine konumlandırılmıştır. Kap ters çevrildiğinde dikkat, masanın zemine, suyun kabın tabanına ve kabın masaya yaptığı basınçların değişimi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada masanın yere yaptığı basınçta katı basıncına bakacağız. Katı basıncı içinde ne diyeceğiz? Yüzey alanı değişmiyor, ağırlık değişmiyor. Onun için basınç ne olacak masa için? Tabii ki değişmeyecek. Hemen A ve D seçeneklerine bakıyorum. İkinci kısma gelelim. Kap ters çevrildiğinde gördüğünüz gibi bir birim, iki birim, üç birim ve dört birim sıvı var. Ters çevrildiğinde şu gördüğünüz dört birimi dolduracağından o zaman sıvı seviyesi burada H iken sıvı seviyesi burada iki H olacaktır. Bundan dolayı sıvı basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Bakıyoruz yine A ve D seçeneklerinde suyun basıncı artmış. A ve D'ye devam ediyorum. Üçüncü kısımda ise kap ters çevrildiğinde kabın yere yaptığı basıncı, şey masaya yaptığı basıncı soruyor. Bu durumda yüzey alanına bakacağız. Yüzey alanı gördüğünüz gibi şurası küçüldüğü için basınç ne olacaktır? Artacaktır. Yani D seçeneği doğru seçenek. Evet, sekizinci soruyla çözümlerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi içinde eşit derinlikte ve aynı sıvıdan olan ağzı açık İki ayrı kap sınıfa getiriliyor. Sınıftan bazı öğrenciler bu kaplar ve içindeki sıvıyı kullanarak yapılabilecek deneyleri ve amaçlarını ifade ediyorlar. Ahmet her iki kapta tabanlarından eşit yükseklikte özdeş delikler açıp fışkıran sıvı mesafelerini gözlemleyerek sıvı basıncının kabın şekline bağlı olduğunu göstermek istiyor. Evet, Ahmet'in yapacağı bu deney doğru olur. Eğer eşit yükseklikte özdeş delikler açarsa sıvı aynı şekilde fışkırır ve böylece kabın şekliyle ilgili olmadığı ortaya çıkar. Ahmet ne yapar burada? Deneyinde sonuca ulaşır. Begüm diyor ki her iki kapta rastgele, dikkat, burada rastgele ifadesine dikkat edelim. Birer delik açıp sıvılar akarken kapların kapağını kapatacak. Açık hava basıncının etkisini göstermek istiyor. Ancak rastgele delikler açtığı için bu ifade e, takip edilemez. Yani Begüm'ün yaptığı deney hatalı olur. Mehmet ise her iki kapta aynı derinlikte özdeş delikler açıp fışkıran sıvının mesafesini ölçerek sıvı basıncının dikkat sıvı yoğunluğuna diyor. Ama biz burada cümlenin başında söylemiştik. Aynı sıvı olduğu için sıvı yoğunluğunu burada takip edemezsiniz. Bundan dolayı Mehmet'in söylediği deneyde hatalı olur. Yani doğru cevap A seçeneği olur. Evet, dokuzuncu soru. K cismi altı G ağırlığında ve altı S taban alanlı K cismi şekildeki gibi iki S ve dört S tabanlı L ve M adında düzgün iki parçaya ayrılıyor. Şimdi katı basıncında çok klasik bir soru. Bir cisim yere dik olacak şekilde kaç parçaya bölünürse bölünsün hiçbir zaman basıncı değişmez. Bu durumda yere gördüğünüz gibi dik bir şekilde iki S ve dört S olacak şekilde parçalandığı için basınç değişmeyecektir. K'nın basıncı P olduğundan L ve M'nin basıncı da P olacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur. Evet, onuncu soruyla devam edelim. Fosil yakıtların yakılması sonucu ortaya çıkan yağmurlar asidik özellik gösterir. Bu yağmurlara asit yağmurlar denir. Özellikle sanayileşmenin yoğun olduğu ve fosil yakıtların enerji eldesinde kullanıldığı bölgelerde yakma sonucu azot ve kükürt gazları açığa çıkmaktadır. Oluşan bu gazlar bulutlardaki su buharı ile tepkimeye girerek sülfürik asit ve nitrik asit ortaya çıkarmakta. Oluşan bu asitler ise kar, yağmur, çiğ ve sis gibi doğal olaylar sonucunda yeryüzüne ulaşmaktadır. Asit yağmurlarının tarihi eserlere zarar verdiğini kontrollü deney ile göstermek isteyen bir öğrenci yukarıdaki düzenekleri hazırlıyor. Gördüğünüz gibi iki deney düzeneği hazırlanmış. Birinde su ve mermer var. Diğerinde ise herhangi bir şey yazılmamış.
Soruda buna göre ikinci düzenekte kare ve daire olarak aşağıdaki hangileri kullanılmalıdır? Evet, tabii ki burada su kullanıldıysa burada asit yağmurlarını temsil etmesi açısından su ve asit birlikte konulmalı. Bu durumda B seçeneğindeki su ve sülfürik asit, C seçeneğindeki su ve nitrik asit olması gerekir. Dairede ise alt kısımda mermer olduğu için yine alt kısımda mermer olmalı ki böylece aşındığını görebilelim. Yani doğru seçenek C seçeneği olur. Evet, on birinci soru. Evet, sekizinci sınıf öğrencisi Ömer Asaf'ın sabah başından geçen bir olay anlatılıyor. Daha sonra aynı gün okula gittiğinde fen bilimleri öğretmeninden rica ederek okul laboratuvarında aşağıdaki deney düzenini tasarlamıştır. Özdeş iki beher alarak aynı sıcaklıktaki, dikkat edelim, aynı sıcaklıktaki suların iki behere de su koyuyor. Biri yüz mililitre, biri iki yüz mililitre. Gördüğünüz gibi sıvı miktarı bağımsız olarak değiştirilmiştir. Özdeş ısıtıcılarla kaynayıncaya kadar ısı verilmiştir. Sıvıların kaynamaya başladıkları süreleri kaydetmiştir. Evet, bu deneyde yüz mililitre ve iki yüz mililitre su alarak sıvı miktarını bağımsız bir şekilde isteğe bağlı olarak değiştirdiğinden bağımsız değişken sıvı miktarıdır. Evet, gördüğünüz gibi D seçeneğinde bağımsız değişken sıvı miktarı olarak verilmiş. Bağımlı değişken ise sıvı miktarına bağlı olarak kaynama süresi değişmiştir. Doğru seçenek D seçeneği olur. Evet, on ikinci soru. Periyodik tablo on sekiz grup ve yedi periyottan oluşmaktadır. Periyodik tabloya göre birinci bilgi, bir elementin son katmanındaki elektron sayısı onun grup numarasını belirtir. İkinci bilgi, aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterirler. Aşağıdaki tabloda verilen elementlerin katman sayıları ve son katmanlardaki elektron sayıları verilmiştir. Değerli L G S öğrencileri, bu tip bir soruda iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken iki noktadan birincisi şu. Şimdi eğer grup bulma ile ilgili bir şey soruyorsa helyumu sorma ihtimali çok yüksek. Neden? Çünkü helyumun son katmanında iki elektron olduğu halde sekiz A grubundadır. Yani bir istisnadır. Gördüğünüz gibi zaten X ile hemen bu sorulmuş bir katman ve son katmanda iki elektron, yani bu helyum normalde bu gördüğünüz gibi iki A grubu gibi görünüyor ama helyum elementi olduğu için sekiz A grubundadır. Bir diğer dikkat edeceğiniz nokta ise aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterir de Hidrojen elementine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hidrojen elementte bir A grubunda olduğu halde, bir A grubu biliyorsunuz metallerin olduğu bir grup. Hidrojen ise ametal olarak bir istisna olur. Bu durumda da ona dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada Y'de de hidrojen elementini sormuş. Bu iki bilgiye dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Birinci öncülümüz şu şekilde. Y ve T elementleri, Y ve T elementleri birinci bilgideki kurala uyarken, evet bakıyoruz birinci bilgideki kural neydi? Grup numarası, evet uyuyor. T de uyuyor, doğru. İkinci bilgideki kurala uymazlar. İkinci bilgide evet ikisi de bir A grubunda Y ve T, ancak az önce söylediğim istisna hidrojen elementi ametal olduğu için benzer kimyasal özellik göstermezse göstermezler. Bu durumda birinci öncülümüz doğru oluyor. Atom numarası en büyük olan element Z elementidir. Gördüğünüz gibi katman sayısı ne kadar çoksa o zaman atom numarası o kadar büyük olur. T elementinin katman sayısı Z'den daha fazla olduğu için her halükarda T elementinin atom numarası daha büyük olacaktır. İkinci öncülümüz yanlıştır. X ve Z elementleri, gördüğünüz gibi X ve Z elementleri ikinci bilgideki kurala uyarken, ikinci bilgideki kural neydi? Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Az önce söylemiştim. Bakın bu sekiz A grubunda, X de istisnadan dolayı sekiz A grubunda, her ikisi de benzer kimyasal özellik gösterirler. Doğru. Birinci bilgideki kurala uymazlar. Evet, birinci bilgideki kurala uymuyor helyum demiştim arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğru. Doğru seçenek C seçeneği. Evet, on üçüncü soru. Evet, gördüğünüz gibi burada bir paragraf verilmiş. Yukarıda anlatılan kuru kayısı üretim aşamalarında gerçekleşen fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili cümle başında yazılan numaralara göre hangi ifade yanlıştır? Evet, hemen cümlelere bakıyorum. üç numarada bakıyorum, gördüğünüz gibi üç numara nerede? Şurada arkadaşlar. Evet. Toplanılarak kükürtlü odalarda bekletilme işlemi yapılır. Kükürtlü odalarda bekletilme işlemi yapılıyorsa burada bir kimyasal değişim olur. Yani A seçeneği doğru. B seçeneğine bakıyoruz. İkinci numarada gerçekleşen olaya hemen ikinci numaraya bakıyorum. Brandalar üzerine serilerek kurutulma aşaması gerçekleşir. Burada fiziksel bir değişim var. Bu da doğru. C seçeneğine bakıyoruz. Dördüncü numarada gerçekleşen olay, dördüncüye bakıyoruz. Kayısı çekirdeğini kayısıdan ayırma işlemi. Bu da fiziksel olması gerekir. Çünkü sadece çekirdek çıkarılıyor. Ama burada kimyasal denmiş. Demek ki C seçeneği yanlış. Beşinci numarada gerçekleşen olay fiziksel değişime örnektir. Beşe bakıyoruz. Son olarak tekrar kurutulma işlemi yapılıyor. Bu da fiziksel. Doğru seçenek C seçeneği olur.
Evet, on dördüncü soruyla çözümümüze devam ediyoruz. Helicobacter pylori mideye yerleşerek gastrit ve ülser gibi mide hastalıklarına neden olan bir bakteri türüdür. Ancak bu bakteri türü asidik ortama oldukça dayanıksızdır. Mide içerisinde yerleşen bu bakteri ürettiği enzimle üreyi amonyağa dönüştürerek kendini mide asidine, asidinden korur. Yani burada gördüğünüz gibi mide asidik olduğu için, amonyak ise baz olduğu için asit baz tepkimesi var. Burada gördüğünüz gibi asit var, hidroklorik asit. Burada da asit var K'da. L'de ise bakıyorum burası karbonik asit, burası ise potasyum hidroksit yani baz. Burada sodyum hidroksit var, baz. Burada da kalsiyum hidroksit var, bu da baz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu durumda verilen tepkimelerden hangisinde mide asidi ile bakteri arasında gerçekleşen tepkime benzer tepkime gerçekleştirmiştir? Yani asit baz tepkimesi arayacağız. Bu da gördüğünüz gibi sadece L'de var. Yani cevap C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, on beşinci soruyla devam ediyoruz. Ayşe ve Selim Fen Bilimleri öğretmeni tarafından verilen giriş kuvvetinin çıkış kuvvetinden büyük olduğu bir basit makine tasarlayalım etkinliği yapmak için bazı basit makineleri kendilerine örnek olarak seçmek istiyorlar. Tenis raketi, olta, maşa, gazoz açacağı. Ayşe ve Selim yukarıda verilen kaldıraç tiplerini incelemişlerdir. Selim ve Ayşe bu kaldıraç tiplerinin bir tanesinin diğerlerine göre farklı olduğunu fark edip bu kaldıraç tipini ödevlerinden çıkartmak istemişlerdir. Evet, gördüğünüz gibi giriş kuvvetinin çıkış kuvvetinden büyük olduğu. Evet, giriş kuvveti çıkış kuvvetinin büyük ise bu durumda kuvvetten bir kayıp söz konusudur. Kuvvetten kayıp olduğunda da dikkat edelim. Teniste burası destek noktası, kuvvet burada uygulanır arkadaşlar. Yani kuvvet ortada. Oltada aynı şekilde bir eliniz burada sabit tutulurken buradan yukarı doğru çekersiniz. Yani yine kuvvet ortada. Gördüğünüz gibi bir maşa. Maşada yük burada, destek noktası burada, kuvvet ise ortadan uygulanır. Yani gördüğünüz bu üç basit makinede de kuvvet ortadadır. Ancak gazoz açacağında her halükarda buradan kuvvet uygulayacağınızdan kuvvet uçtadır. Bundan dolayı gazoz açacağı ödevden çıkarılır. Cevap D seçeneği. Evet, on altıncı soru. Evet, gördüğünüz gibi iki palanga sistemi verilmiş. Verilen palanga sisteminde şekil birdeki palangada F kuvveti on iki Newton'dur. Evet, buradaki F kuvveti nasıldır arkadaşlar? Hatırlayalım hemen. P bölü yani yük bölü ip sayısı gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve kuvvetin bağlı olduğu ip alttan geldiği için hareketli makarayı tuttuğu için bu ipi de sayıyorum beş. Evet.
Soruda söylüyor arkadaşlar on iki Newton F kuvveti, on iki Newton. Bu durumda evet P yükü arkadaşlar nedir? beş çarpı on iki altmış Newton. Evet. Soru devam ediyor. Diyor ki verilen palangada, palangalarda şekil birdeki palangada P yükünün büyüklüğü şekil ikideki palangada yükü çeken F iki kuvvetine eşittir. Yani buradaki altmış burada altmıştır arkadaşlar. F iki kuvveti altmış Newton. Burada da aynı şekilde ipleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İp yukarıdan geldiği için onu saymıyorum. altı. Evet, ip sayısı da altı. Eşittir. Neydi? Yük yani soru işareti bölü altı. Bu durumda soru işaretini bulmak için altmış çarpı altı ne yapacak arkadaşlar? üç yüz altmış Newton yapacaktır. Yani ikinci palangada F iki kuvvetinin tuttuğu yük arkadaşlar üç yüz altmış Newton'dur. Evet, on yedinci soruda eğik düzlem. Yani yine basit makine çeşitlerinden bir tanesi sorulmuş. Evet, şöyle şekilleri bir inceleyip sonra soruyu okuyalım. Gördüğünüz gibi F bir kuvveti, F iki kuvveti, P yükü, P yükü. Burada gördüğünüz gibi eğik düzlemin uzunluğu dört metre. Burada eğik düzlemin uzunluğu altı metre. Burada eğik düzlemin yüksekliği iki metre. Burada eğik düzlemin yüksekliği iki metre. Hemen gözüme şu çarptı. Burada eğik düzlemin boyu, burada eğik düzlemin boyu dört ve altı farklılık gösteriyor. Soruyu okuyalım. Bir araştırmacı eğik düzlemdeki kuvvet kazancının hangi faktörlere bağlı olduğuyla ilgili bir deney tasarlayarak araştırma yapmak istemektedir. Araştırmacı yapacağı deneyde ilk olarak yukarıda verilen düzenekleri kullanmaktadır. Evet. Araştırmacının eğik düzlemlerle ilgili yapacağı deneyde bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkeni. Evet, kontrol değişkeni biliyorsunuz deney düzeneklerinde sabit tutulan değişkenlerdir. Burada gördüğünüz gibi P her iki tarafta da var. Yani yük olacak arkadaşlar kontrol değişkenlerin içinde. Burada var, burada gördüğünüz gibi B seçeneğinde kontrol değişkeninde yük yok. Eğik düzlemin boyu yük burada var kontrol değişkeni. Burada da yük var. Tamam. Bağımsız değişken burada bağımsız olarak değiştirilen gördüğünüz gibi eğik düzlemin boyu bağımsız olarak değiştirilmiştir. Hemen bakıyorum eğik düzlemin yüksekliği hayır. Eğik düzlemin yüksekliği değiştirilmemiş. Gördüğünüz gibi iki metre iki metre. A seçeneği yanlış. Yük hayır, yük de gördüğünüz gibi her iki tarafta P arkadaşlar. Bağımsız olarak değiştirilmemiş. Kuvvet, kuvvet arkadaşlar değişkenlik gösteriyor ama eğik düzlemin boyu değiştiğinden dolayı değişiyor. Yani kuvvet bağımlı değişkendir. Bağımsız değişken ise eğik düzlemdir. Kontrol değişkeni ise eğik düzlemin yüksekliği ve yüktür arkadaşlar. Doğru seçenek D seçeneği.
Evet, basit makinalardan gördüğünüz gibi bir çıkrık sorusu. Bir çiftçi tarlasını sulamak için bir kuyu açmıştır. Açtığı kuyudan su çıkarmak için bir düzenek kurmak istiyor. Nasıl bir düzenek kurması gerektiği hakkında bilgi bilgisi olmayan çiftçi birkaç arkadaştan, arkadaştan danışır. Arkadaşları sırayla ona bazı bilgilerini aktarırlar. Bilgilerini aktarırken aşağıdaki görselden faydalanırlar. Ahmet, çıkrık her zaman işten kazanç sağlar. Evet arkadaşlar, çok kritik bir bilgi. Basit makineler işten kazanç sağlamaz. Bunu gördüğünüz anda çizebilirsiniz arkadaşlar. Yani Ahmet yanlış, o zaman A seçeneği ve gördüğünüz gibi D seçeneği çıktı. Yani iki seçenekli bir soru oldu. Süleyman, resimdeki çıkrığın kuvvet uygulanan kolunun uzunluğu, yani şu gördüğünüz büyük R arttırırsa daha kolay çevrilir. Evet, F kuvveti azalır. Evet, Süleyman doğru söylüyor. Ferhat'a bakalım. Bu çıkrığın silindirini değiştirip daha büyük yarıçaplı. Hayır, eğer bu silindiri büyük yapar iseniz o zaman burada F kuvveti ne olur? Artar ve daha zor yukarı çıkar. Onun için Ferhat'ın düşüncesi yanlış. Cem, çıkrık bisiklet pedalında, kıyma makinesinde ve tornavidada olduğu gibi iç içe geçmiş iki silindirden oluşmaktadır. Evet, bu ifadede doğru, gördüğünüz gibi birinci silindir bu. İkinci silindirde bu kolu çevirdiğinizde siz oluşturmuş oluyorsunuz. Yani doğru cevap A seçeneği. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu soru. Evet, gördüğünüz gibi bir, bir besin ağı verilmiş. Yukarıdaki besin ağı ile ilgili öğrenci görüşleri alınıyor. Fatma, bir canlı birden fazla canlı ile beslenebilir. Evet, doğru bir ifade. Gördüğünüz gibi yılan hem kurbağayla hem de tavşanla beslenebiliyor. Bu durumda evet, bu öncülümüz doğru olur. Mehmet, yılan sayısının azalması baykuşların sayısının da azalmasına neden olur. Evet, doğru bir ifade. Neden? Çünkü baykuşlar yılanlarla besleniyor. Eğer yiyecek bulamazsalar baykuşlar ölürler. Bu durumda yılan sayısının azalması baykuş sayısının azalmasına neden olur. Bu da doğru bir öncül. Can, çekirge sayısındaki hızlı artışlar çimenin de hızlı, sayıca hızlı artışını sağlar. Hayır, çekirge sayısı artarsa çekirgeler daha çok çimen yer ve böylece çimen sayısı ne olur? Azalır. Burada yanlış bir ifade var. Doğru cevap C seçeneği olur. Evet, yirminci soru. Gördüğünüz gibi bir enerji piramidi verilmiş. Ekolojik piramitten aşağıda yukarıya doğru gidildikçe yukarıda sıralanan özellikle hangileri görülür? bir. Genellikle canlıların vücut büyüklüğü artar. Genellikle doğru. Evet.
İkinci öncülümüz basamaklar arasında geçişlerde enerji aktarımı yüzde doksan oranında gerçekleşir. Hayır, yanlış bir ifade. yüzde on oranında gerçekleşir. Onun için ikinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüzün olduğu seçenekleri elediğimiz zaman gördüğünüz gibi cevap Bursa seçeneği çıkıyor. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümlerini tamamladık. Hepinize L G S sınavında başarılar diliyorum. Bu süreci iyi değerlendirmeniz dileğiyle herkese iyi günler.